Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde bağlaçlar konusunu işleyelim. Bağlaçların özelliklerine başlayalım. En önemli özelliği tek başına anlamları olmayan sözcüklerdir. Eş görevli sözcükleri veya söz gruplarını birbirine bağlarlar. Bu özelliği bizim için çok önemli. Bir diğer önemli özelliği ise cümleden çıkarıldığında cümlenin anlamı bozulmaz. Ama biraz daralabilir. Bu özelliğe de çok dikkat ediyoruz. İle hariç, yani ilenin dışındaki bütün bağlaçlar kendinden önceki ve kendinden sonraki sözcüklerden ayrı yazılır. Bu kuralı da unutmuyoruz. Her zaman bağlaç olan sözcüklerle devam edelim. Ve bağlacına bakalım. Ve bağlacı Arda ve Serkan tiyatroya gittiği cümlesinde görüldüğü gibi Arda ve Serkan'ı, yani eş görevli sözcükleri birbirine en çok kullanılan çünkü bağlacıyla devam edelim. İşe gitmedim çünkü hastayım. Burada sebep sonuç anlamı da katabilir cümleye. İki tane cümleyi görüyoruz, birbirine bağlamış. Ama, fakat, lakin bağlaçlarına bakalım. Bu bağlaçlar cümlelerde birbirlerinin yerlerine kullanılabilirler. Çok çalışıyor ama başaramıyor cümlesinde çok çalışıyor fakat başaramıyor da diyebilirim. Çok çalışıyor lakin başaramıyor da diyebilirim. Beni dinliyor fakat anlamıyor cümlesinde yine fakat burada bağlayıcı ifade olarak kullanılmış. Beni dinliyor ve anlamıyor cümlelerini birbirine bağlamış. Yine burada amayı, lakini fakatın yerine kullanabiliriz. Ya da veya bağlaçlarına bakalım. Bisiklet ya da motosiklet alacağım cümlesinde bakın ya da her zaman ayrı yazılıyor. Çünkü burada iki tane bağlaç görüyoruz. Bisiklet ya da motosiklet alacağım cümlesinde ya da iki farklı sözcüğü birbirine bağlamış. Sinemaya veya tiyatroya gitmeyi düşünüyor cümlesinde veya sözcüğü yine eş görevli sözcükleri birbirine bağlamıştır. Şimdi ise bazen bağlaç olarak kullanılan, bazen de edat olarak kullanılan sözcüklere bakalım. İle. İle sözcüğü ile ilgili kuralımızı edatlar konusunu işlerken de söylemiştik. Ne demiştik? İle sözcüğü hem edat olarak kullanılabilir hem bağlaç olarak kullanılabilir. Peki bu ayrımı nasıl yapacaktık? Cümlede ile sözcüğünün yerine ve sözcüğü kullanılırsa bağlaçtır. Eğer kullanılmazsa edattır. Bu ayrıma çok dikkat ediyoruz. Kardeşi ile annesi tatildeydi cümlesinde ileyi cümleden çıkaralım, yerine ve sözcüğünü getirelim. Kardeşi ve annesi tatildeydi. Cümle bizim için anlamlı mı? Evet, cümle bizim için anlamını korumaya devam ediyor. O yüzden bu cümlede hangi görevde kullanılmış? Bağlaç görevinde kullanılmış.
Dedesini ve ninesini çok özlemiştir cümlesinde V'yi bu sefer cümleden çıkaralım. İle sözcüğünü getirelim. Dedesini ile ninesini çok özlemişti cümlesinde yine ve ve ile sözcüklerinin bağlaç olduklarında birbirlerinin yerlerine kullanıldıklarını söyleyebiliriz. Ancak ve yalnız bağlaçlarına geldiğimiz zaman yine edatlarda üzerinde durduğumuz bağlaçlar, yine edatlarda üzerinde durduğumuz sözcüklerden biri bunlar da. Ancak ve yalnız sözcüklerine de çok dikkat ediyoruz. Çünkü cümlede hem edat hem de bağlaç olarak kullanılabilirler. Cümlede fakat ama anlamında kullanılırlarsa bağlaç olduklarını söylüyoruz. Sadece anlamında kullanılırlarsa edat olduklarını söylüyoruz. Ancak ve yalnız bağlaçlarını cümlede kullanalım. Saatlerce bekledim ancak sizi göremedim. Ancak bağlacının yerine hangi anlamın gelmesini istiyoruz? Fakat veya ama anlamının gelmesini istiyoruz. Saatlerce bekledim ama sizi göremedim. Saatlerce bekledim fakat sizi göremedim. Bakın hem fakat anlamı gelebilir hem ama anlamı gelebilir. O yüzden bu cümlede ancak sözcüğü bağlaç olarak kullanılmıştır. Yine D ve ki bağlaçlarıyla devam edelim. D ve ki bağlaçları bizim için önemli. Bunlar da yine karıştırılabilen bağlaçlar. Kendinden önceki sözcükten ayrı yazıldıklarına dikkat ediyoruz. En önemli özellikleri bu. Kendisinden sonra ek almıyorlar ve cümleden çıkarıldıklarında cümlenin anlamı bozulmuyor. Biraz daralabilir. Bu kural da bizim için çok önemli. Ben de öyle sevinmiştim ki cümlesinde bakın D bağlacı kendinden önceki sözcükten ayrı yazılmış. Cümleden çıkarıldığı zaman cümlenin anlamının bozulmadığını görüyoruz. Ve ki bağlacı da yine aynı kuralı kapsıyor. Ki de yine kendinden önceki sözcükten ayrı yazılmış ve cümleden çıkarılabiliyor. Evet. Bağlaçlar konusunda üzerinde durmamız gereken bir diğer başlık ise tekrarlı bağlaçlar. Bu bağlaçlar cümlede bir kez daha tekrar ediyor. Yani iki kez kullanılabilir. NN bağlacına bakalım. Cümleye genellikle hiçbir anlamını katar. Genellikle de olumsuz anlam kazandırıyor bizim için. Kızını ne arıyor ne soruyor cümlesinde olumsuzluktan bahsedebiliriz. Yani kızını hiçbir zaman aramadığını anlıyoruz. Hem hem ya da hem hem de şeklinde kullanılan bağlaçta ise cümlelere genellikle birliktelik anlamı verebilir. Hem ucuz hem kaliteli ayakkabı satıyor dediğimiz zaman ayakkabıya hem ucuz hem de kaliteli özellikleri verilmiş. Hem hem de şeklinde de verebiliriz cümlelerde. Ya ya da bağlacını görüyoruz. Cümlede seçme, tercih anlamını verebilir. Ya ödevini getirirsin ya da sınıfta kalırsın cümlesinde ya ya da şeklinde kullanılmış.
İster ister bağlacını da yine tekrarlı bağlaçlar olarak görebiliriz. Cümlede seçme, eşitlik anlamını katıyor yine. İster bugün gel, ister yarın. Ben hep buradayım diyor. Bakın cümlelerde tekrar ederek de anlamı pekiştirebiliyor. Evet, edatlarımızı öğrendik, bağlaçlarımızı öğrendik. Şimdi ünlem konusunu öğrenelim. Ünlemler asıl olarak seslenme ve hitap bildiren sözcüklerdir. Seslenme veya hitap anlamları katıyorlar cümlelere. Duygularımızı anlatabilmek için ünlemlerden yararlanıyoruz. O yüzden duygularımızı canlı şekilde anlatmaya yarıyor ünlemler. Ve cümlelerde farklı anlamlarda kullanılabilirler. Farklı duygularımıza hitap edebilirler. Hey buraya baksana cümlesinde hey seslenme anlamında kullanılmış. Ey Türk gençliği dediğimiz zaman hitap, seslenme anlamında yine kullanıldığını görüyoruz. Yalnız ünlemler konusunda bir dikkatinizi çekmek istediğim nokta var. Hemen seslenme ifadesinden sonra da ünlem kullanabilirsiniz. Cümlenin sonunda da kullanabilirsiniz. O yüzden cümlelerin farklı yerlerinde bulunabilir. Buna dikkat edelim. Bravo, güzel bir ödev olmuş cümlesinde beğenme anlamı katmış cümleye, ödevi beğendiğini söylüyor bize. O duyguyu anlıyoruz. Aman geç kalmayın cümlesinde uyarı anlamında kullanılmış. Ses tonumuzu da bu cümleleri okurken ona göre o duyguyu verebilecek şekilde ayarlayabiliriz. Çantamı kurcalama emi cümlesinde tembih anlamı katmış. Tüh, adama yazık olmuş cümlesinde acıma, üzülme gibi anlamlar katabiliyor. Özel isimler de seslenme ünlemi olarak kullanılabilirler. Ahmet Bey bakar mısınız cümlesinde unvanları veya özel isimleri de seslenme ünlemi olarak kullanabiliyoruz. Bazı cümlelerde de cümlenin tamamını ünlem olarak alabiliriz. Beni rahat bırak gibi cümlede bu cümleyi ünlem olarak kullanabiliriz. Evet, burayla birlikte konumuzu bitirmiş olduk. Bu konuyu yine evde sizden tekrar etmenizi istiyoruz.